Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber outro nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunu seçelim. Zaten indirmiştim ben. on saniyelik on saniyelik outro'muz. Tamam, gerek yok izlemeye. Müzik diyelim hemen. Buradan hangisi? Bu.
Sugar, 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 que eres pa' de tu meres. Tic da la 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 la, sugar san kiriaka, sugar.
Tamamdır. Oldu bu. Sonuna kadar. Şimdi dört sıfır beş bunu seçelim. Küçült. Biraz daha küçült. Tamam. Dengesiz oyuncu. Hatta gerek yok ya, kanalımıza. Tamamdır. Tamam. Bir tane daha. Şuradan. Diğer videom. Tamamdır. Azdır bu, bir tane daha ekle. Buradan, buradan aldık, buraya koyduk. Tamamdır. Bakalım.
Sugar san sugar que eres pa' la de tu meres. Tic da
Sonuna kadar hepsini getirelim. Tamamdır. Bir dakika. Oldu. Sil. Bakalım outro'muza.
Sugar san sugar que eres pa' la de tu meres. Tic da la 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 la, sugar san kiriaka.
Tamamdır. Çok güzel olmuş outro'muz. Bu zaten videonun sonunda da olacak. Şuradan hemen tike basalım. Kaydetsin.
kırk, elli, seksen, yüz. Tamamdır arkadaşlar, izleyelim.
Šukar san šukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz bu tarzda videoların devamı için aşağıdan on like atın, devamı gelecek. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Šukar san šukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.